Merhabalar. Bildiğiniz gibi e, Android on üç ile birlikte Android data dosyalarına erişemiyoruz. Buna bağlı olarak oyunlar kuramıyoruz, edemiyoruz. Ya da mesela rootlu bir uygulama kullanmak istesek, hani işin biraz çekingenlik kısmı, T W R P kurma, ROM kurma hakkında çok bilgisi olmayan insanlar ya da benim garantim gider mi gibi soruları kafa takılan insanların tabii ki de, e, doğru yöntemleri yaparsanız gitmez ama çoğu kişi bundan korktuğu için ben size rootsuz root kullanmayı göstereceğim. <laughs> Biraz garip oldu. Ya da, e, oyunlarda herhangi birinde grafik artışını nasıl yaparız? F P S'yi nasıl arttırırız? Ya da mesela atıyorum benden şu kadar kadar destekli, mesela en büyük oyunlardan biri P U B G'de mi, başka bir oyunlarda mı, öyle bir şey. İşte dengeli H D, birinde H D R, birinde iki K, dört K. Bu tür şeylerin nasıl olduğunu göstereceğim. Çok uzattım lafı. Bunu yapacağımız iş sanal makineler oluyor. Ancak, e, ş-, ben şu an bunu Samsung için göstermenin daha makul olduğunu düşünüyorum. Çünkü Virtual Android, F bir V M, VMOS gibi uygulamaların çoğu güvenlik duvarına takılıyor ve, e, bu uygulamaları tam kapsamlı kullanamıyoruz ya da, e, çoğu V I P istiyor root için, yani normal sanal makine olarak kullanıyoruz, rootsuz makine olarak kullanıyoruz. Çok da bizim bir faydamız olmuyor. Android'de bir sanal makinemiz olmuş oluyor. Ben bunun hepsini böyle V I P'siz bir şekilde Android yedi olarak rootlu şekilde göstereceğim. Tabi Android on versiyonunda V I P olarak var. Onunla ilgilenmek isteyen ilgilenir. Ama Çin uygulaması olduğu için sıkıntı. O yüzden şu an kurulumuna geçelim. iki dakikadır konuşuyorum. Chrome'a geliyoruz. Buradan VPhoneGaGa yazıyoruz. Burada başta gördüğünüz gibi başka uygulamalar var. Ancak, e, bizim için en güvenli olan şurada Çince yazan G X N J nokta C N olan uygulamaya basıyoruz. Sonra burada Android diye basıyoruz. Çünkü diğeri V I P istiyor. Burada bir uyarı çıkıyor. Ayrıntılara basıyoruz. Güvenli olmayan bu siteyi ziyaret edebilirsiniz de basıyoruz. Ve alttaki mavi tuşa basıp indirmesini bekliyoruz. Ancak ben bunu indirdiğim için şimdi sizlerle birlikte kuracağım. Şu an kuruyoruz. Biz ona kadar diğer bilgileri de verelim. Mesela CarX Street gibi bazı oyunlar ya da ne bileyim işte bölge bölge Filipinlere özel olsun ya da ne bileyim, e, Vietnam'a, Çin'e, çoğu yere özel uygulamalar olsun veyahut Ee, diyelim ki ben kendi telefonumda OneSlot istemiyorum gibi düşünceler olsun ya da Huawei mobil servislerini kullanmak istiyorum ancak ben bunu kendi telefonumda çok da yer kaplamasını demeyeyim de yani sistem üzerinde yetkisi olsun istemiyorum diyorsanız e, bildiğiniz gibi VirtualBox uygulamaları hani Windows'ta var ancak bunun Android'de olanları çok kısıtlı, şu an yeni yeni geliyor. Bunların zaten başlılarından biri Limbo'ydu. Ve şu an açıldı. Bunu aça bastıktan sonra mavi tuş, sağ, sağ, mavi tuş, mavi tuş. En alta geliyoruz. Çince yazanı onaylıyoruz. Geri, sağdaki buton. Uygulama kullanırken, uygulama kullanırken izin ver, izin ver. Sağdaki buton olmuyorsa soldaki buton. İzin vere basıyoruz. Şimdi Samsung telefonlarda yukarıda bir bildirim paneli çıkmadığı için bu tür uygulamalarda bunu ben nasıl yapacağınızı göstereceğim size. Başta Wi-Fi'nizin açık olması lazım ve bağlı olmuş olmanız lazım internete. Ondan sonra geliştirici seçeneklerinden, geliştirici seçenekleri bilmiyorsanız nasıl açacağınızı öğrenin. Ee, her tarafta yazar makalesi var. Şu an benim e-mailimle başka belgelerim gözükeceği için e, ben göstermeyeceğim. Buradan ayarlara geliyoruz. Geliştirici seçenekleri. Buradan U S B hata ayıklaması var. Şu an kapattım. U S B hata ayıklaması var. Altında kablosuz hata ayıklama var. Öncelikle diğer uygulamamıza geçelim. Bunu şöyle yukarı kaydırıyoruz. Şöyle açılı pencere konumuna getirip geri basıp buraya geliyoruz. Sonra buradan kablosuz hata ayıklamayı açıp üstüne basıyoruz. Eşleşme kodu ile cihaz eşle kısmı var. Buna basıp dokuz yüz yirmi beş sıfır otuz sekiz yazıyoruz kodumuzu. Onaylamaya basıyoruz. Bir tane yazı çıktı. Buna basıyoruz. Şu an burada olmayacak gibi de gözüküyor. Büyük ekrana geçtiğimiz zaman hiçbir sıkıntı yok. Alttaki o bir tane tik tuşu var. Onu onayladıktan sonra yukarıdaki büyük butona basıyoruz. Ve VMOS karşımıza açılıyor. Oyna tuşuna basıp devam edebiliyoruz. Yüklenene kadar başka bilgileri de vermeye devam edeyim. Limbo bunların ilk sistemlerinden biri, çok eski. Buna biz Windows telefona Windows doksan beş, doksan sekiz, X P, yedi, sekiz, on kurabiliyoruz. Tabii on çok <laughs> performanslı çalışmıyor yedi, sekiz ama Windows doksan beş, doksan sekiz, X P yağ gibi akıyor telefonlarda. Ya da her, veya, veyahut konuşamadım. Mini Linux, Linux dağıtımları, Ubuntu dağıtımlarını kullanabilirsiniz. Bir yazılımcıysanız yanınızda böyle Bluetooth klavye mouse varsa ve ne bileyim telefon ya da laptopunuzun şarjı bitmişse çok hayat kurtaran bir uygulama kendisi.
Tabi bu Android olarak virtual machine'ler yeni yeni gelmeye başladı. Birkaç yıl oluyor. Yani daha çok yeni yeni popülerleşmeye başladı diyeyim, daha doğru olur. Birazdan yüklenecek, o yüzden sustum. Evet, şu an reklam var. Geri yaptıktan sonra reklamdan kurtulabiliyoruz. Yukarı geliyoruz. Yine geri. Şimdi burada birkaç ayar sıkıntılı. Biz bunları yapıp geliyorum. Geleceğiz. Öncelikle Google Play Store'a basıyoruz. Onaylamaya basıyoruz. Burada bekliyoruz ekranda. Burada Sign in diyoruz. Ben burada kendi mailimi yazıp geleyim. Sizi de bekletmeyeyim. Evet, şu an açtım. Bundan sonra biz e, böyle tür bir Çince klavye var. Size başta bu şekilde gelecek. Şuradan geri tuşuna bastığımız anda düzeliyor. Buradan Gboard yazıyoruz. Ve Google klavyeyi indiriyoruz. Hemen inecektir zaten. Onun dışında yapmamız gereken ayarlardan biri de Settings'e gelmek. Pardon. O sistem settings'imiz. Buradan yukarıdan gelip Settings'e gelmek. Buradan Languages and Input'tan Language'i Add Language Türkçe ekleyip Remove deyip İngilizce kaldırdığımız anda bizim sistem Türkçe'ye dönecektir. Daha hızlı işlem yaparız. Gboard'u açıyoruz. Ayarlarını etkinleştir. Giriş yöntemi seç. Gboard. Tamamdır. Bundan sonra ben size bir de G L Tools'u göstereceğim. Nasıl yapacağınızı. Onun için de tarayıcımıza geliyoruz. Agree diyoruz. Burada şimdi şöyle bir sıkıntı var. Siz bunu yaptığınızda direkt İngilizce, Çince bir siteye bağlanacaksınız. O yüzden biz bunu ee, bulamadım ayarı ya şu an. Şu ayarda sonra ilgileniriz. Homepage kısmına google nokta com yazacağız. Buradan G L Tools yazacağız. A P K yazması önemli değil. A P K'yı silelim hatta, daha rahat olsun bizim için. Buradan ilk gelen siteye tıklayıp direkt download A R M deyip onaylayıp view tuşuna basacağız. Ve G L Tools'u indireceğiz.
Sonra aç'a basacağız. Sonra Add Game butonu var. Zaten şu an yetkili kullanıcı hakları verildi. Add Game'den mesela biz bunu e, bir tane bu V I'yi bir oyun gibi düşünelim. Buraya basıyoruz. Ondan sonra Replace G P U Info, G P U RAM Info, bunları onaylıyoruz. Advanced Rep, Advanced RAM Info Spoofing onayladıktan sonra Select Values from a Template butonuna basıyoruz. Buradan herhangi bir telefonu seçebilirsiniz ısı ayarlarını. Device info'ları aktif edip Apply'a bastığınızda oyununuzun grafikleri yükselecektir. Buradan da e, çözünürlükleri ayarlayarak yani daha düşük bir çözünürlükle daha fazla F P S alabilirsiniz. Tabii daha pikselli bir görüntü oluşur. Bu şekilde halledebilirsiniz. Şu an anlatacaklarım bu kadar. İsterseniz e, V P N açıp veyahut buradan yeni bir mail açıp e, telefonunuzu açılmayan önler mesela Calyx Street falan indirebilirsiniz ve rootlu uygulamalar kullanabilirsiniz. Veyahut e, şu an O P dosyaları ile birlikte verilen oyunları da kurabilirsiniz. Mesela G T A San Andreas olur. Ne bileyim herhangi bir hileli oyun olur. Onun için de bir tane dosya yöneticisi indirmeniz lazım. Benim için en iyi dosya yöneticilerinden biri G M File olarak karşımda da çıkmadı sanırım. Kaldırdılar mı? General Mobile'ın çıkmadı. O zaman e, Xiaomi'nin dosya yöneticisini indireceğiz. Bu insin. Herhalde kaldırdılar G M Files'ı. Uzun süredir kullanmıyorum çünkü bu tür işlerle. Aç. Kabul et, devam et. İzin ver. Dene. Ve evet. Şu an gördüğünüz gibi Android data hepsine erişebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. O zaman başka bir video çekersem haberdar olursunuz. Görüşürüz.